Efendim, ofisten sizi görmeye geldiler.
Gergedan. Tavşan. Gergedan. Peki çocuklar nerede? Okuldan geldiğimde beni hep karşılarlardı. Bugün ne oldu ki?
Aa evet, şimdi hatırladım. Annem beni aradı. Mabede gideceklermiş. Herhalde çocuklar da onunla gitti.
Tamam. Eğer evdeki herkes mabede gittiyse acaba Vipav'ın yemeğini hücreye götürmeyi unutmuş olabilirler mi? Ben en iyisi gidip bakayım. Ne? Ne? Nasıl? Vipav nereye gitti? Peki bu kapı? Tanrım olamaz.
Beni nereye götürüyorsun?
Evine dostum, neresi olacak?
Aklını mı kaçırdın? Bütün aile evdedir. Onlara ne diyeceğim? Hücreden nasıl çıktığımı sorarlarsa, Priyashi'yi sorarlarsa ne diyeceğim?
O zaman ne yapalım? Nereye gidelim?
Düşüneyim, düşüneyim. Bir düşüneyim. Tamam. Buradan dön hemen. Buradan dön.
Ama nereye gidiyoruz? Bana en azından planını söyle.
Sana her şeyi anlatacağım. Benim aklımda bir plan var, tamam mı? Ama ben sana sonra anlatacağım. Şimdi beni anlatacağım yere götür.
Ama neresi? Ne demek istiyorsun?
Tanrı'ya ailemizin iyiliği için dua ettim. Al şunu, adakları herkese dağıt.
Anne!
Ha.
Virendra! Anne!
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol.
Neden bağırıyorsun? Ne oldu?
Vipav hücresinde değil. Kim bilir şu anda nerede?
Ne diyorsun sen?
Anne sen, sen Priyu'yu gördün mü? O da sizinle birlikte mi geldi?
Hayır, onu en son mabede giderken gördüm. Dikkatli olmasını, çok geç olmadan geri döneceğimizi söyledim. O sırada Vipav hala hücredeydi.
Peki Priyu nereye gitmiş olabilirler ki? Anahtarlar sadece Priyu'daydı anne.
Bu şu anlamada gelebilir. Priyu Vipav'ı çıkarmış olabilir. Sonra Vipav da ondan özür dilemiştir. Priyu da onu affetmiştir. Onu hücreden çıkarmıştır.
Hayır dayı, kardeşimi çok iyi tanıyorum. Priyu'yu asla affetmiş olamaz. Bir terslik olmalı. Hemen onu arayayım. Bir dakika.
Çalıyor mu?
Priyu'nun telefonu burada mı? Buri, git bak bakalım telefon nerede çalıyor.
Tabii.
Tanrım, bu nasıl olabilir?
Tanrım olamaz.
Burada. Priyu'nun telefonu hücrenin dışında yerde duruyordu.
Ne?
Tanrım olamaz. Priyu'nun telefonu yerde miydi? Bu nasıl olabilir?
Enişte yardım et abla.
Ben, ben sana demiştim. Arabadan Priyu'nun sesi geliyordu. Priyu olduğuna eminim. Kim bilir şimdi nerededir? Vipav onu nereye götürmüştür? Çok korkuyorum Virendra. Tanrım, umarım Priyu iyidir.
Merak etme. Hemen Vipav'ı arıyorum. Bekle.
Olamaz. Abimin telefonu. Hücreden çıktığımı öğrenmiş olabilir mi? Ne cevap vereceğim ona?
Ne düşünüyorsun? Aç şu telefonu da konuş onunla hadi.
Aradığına göre şüphelenmiş olmalı.
Eğer açmazsan o zaman şüpheleri doğrulanmış olacak.
Doğru söylüyorsun. Arabayı kenara çek. Abimle konuşacağım. Alo?
Vipav, senin hücrede olman gerekmiyor muydu? Neden dışarıdasın?
Abi Priyashi beni sonunda affetti. Ve dedi ki abin yengene nasıl kul köle olduysa sen de bana öyle olacaksın. Bu şartla beni hücreden çıkarmayı kabul etti ve benden ilk istediği şey anne babasını görmekti. O yüzden ben de onu ailesinin evine götürüyorum abi. Şu an yoldayım abi. Annesine gidiyoruz.
Affedersin, ben onunla konuşabilir miyim? Vipav, haberin olsun, sana inanmıyorum. Hemen şimdi Priyu ile konuşmak istiyorum.
Bana inanmayacağını zaten biliyordum. Sen de çok iyi biliyorsun ki hücrenin anahtarları sadece Priyashi'deydi. Eğer o istemeseydi hücreden çıkamazdım. Seni Priyashi ile konuşturamam çünkü şu anda çok hasta. Yolda iki üç kere kustu. Eve gider gitmez seninle konuşturacağım. Ayrıca şimdi uyuyor.
Ama...
Ben, ben, e, alo?
Alo?
Yenge sesini duyamıyorum. Eve gider gitmez sizi konuşturacağım.
Merak etme. Duymadın mı, uyuyormuş. Uyandığı zaman seni onunla konuşturur. Eğer unutursa yarın annenle babanın evini ararsın ve Priyashi ile konuşursun.
Annem doğru söylüyor. Eğer yarın Priyashi ile konuşamazsan seni annenle babanın evine götüreceğim. Merak etme. Tamam mı?
Aa, sen... Sen... Sen ne yapıyorsun? Beni çok korkuttun.
Ben hayal etmeyeyim. Korkacak ne var?
Ama hayalet gibi birden beliriverdin. Bu çay da ne böyle?
Bu çayı kendime yapmıştım çünkü uykum kaçmıştı ama düşündüm de bu çaya senin daha çok ihtiyacın var. Çünkü az çalışıp çok uyuyorsun. Hadi çayını iç ve derslerine konsantre ol.
İstemiyorum. Sen içebilirsin. Hem amcam der ki yaşlarının yiyeceklerini elinden almamalısın, yoksa ayıp etmiş olursun. Al.
Şu senin amcan da çok yaşlı herhalde. Eğer benim fincanımdan içersen aynı benim gibi cesur, çevik, akıllı ve ayrıca zımba gibi olursun. Hadi iç.
Senin çayın bu kadar özel mi?
Çayım değil. Fincanım çok özel. Hadi bir dene.
Tamam. Deneyeyim. Hem evlendikten sonra bana ilk defa kendi fincanından çay içmeyi teklif ediyorsun.
Tadı nasıl?
Çay gayet güzel.
Hı?
Ama senin fincanın olduğu için tadı biraz acı. Al bakalım. Kendi ellerinle yaptığın bu çok özel çaydan sen de bir yudum iç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.